Eğer yalnızlığın ayazında titriyorsa yüreğin, yüreğini al, gel yüreğime. Yüreğimin yüreğine söyleyecekleri var. Gecenin en suskun saatlerinde paylaşırız yalnızlığımızı. Anlatır gözlerim incinen ruhumun kimsesizliğini. Yıldızlar gökyüzünde kayarken bir dilek tutarız kalplerimizle. Hüzünlere meze olur tüm şarkılar. Sen yeter ki çal kalbimin kapısını. İçimin en derininde ağırlarım seni. Sen gelirsen mevsimler gelir geçer. Kırgın olan düşlerimiz yeniden uyanır. Uyanır da usanır belki yalnızlığımız. Utanır da çeker gider sokağımızdan. Yalnızsan, benim gibi üşüyorsa ellerin, tut ellerimi, bırak yüreğini yüreğime. Biz susalım, sessizce konuşsun gözlerimiz. Sevdanın ateşiyle ısınsın kalplerimiz. Hayatın bir yerinde kesişirken kaderimiz, çeker gider gecelerimizden yalnızlığımız. Kim bilir, belki öyle bir kader yazılır. Öyle bir kader ki belki ömrün ömrüme yazılır.